Herkese selamun aleyküm. Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü konumuz hayvancılık yapılır mı? Yani bununla ilgili tecrübelerimi, gördüklerimi sizlere aktarmaya çalışacağım. Hayvanlarımı da şöyle göstereyim sizlere. Şu anda yemlerini yiyorlar. Mutlu Mesut. Şimdi gelelim konumuza. Biliyorsunuz günümüzde pek çok insan şehrin kasvetli hayatından kurtulup hayvancılık ve tarım yapmak istiyor. Ama bununla ilgili tabii ki de girmeden önce akıllarında birçok soru işareti var. Ben de bunlardan biriydim aslında. Tamam, köylüydüm. Ailemin ufak bir ahırı vardı. Bir tane ineğimiz, bir tane de yavrusu vardı. Fabrika işçisi olarak çalışıyordum. Sonradan da bu ortamdan kurtulmak istediğim için ve sonrasında zaten işten de çıkarıldık bunun neticesinde. Vesile olmuş oldu. Ben de hayvancılığa giriş yapmış oldum. Hem hayvancılık hem de fındık tarımıyla uğraşıyorum. İlerleyen zamanlarda da bu kızların sütlerini parakende olarak satma niyetimiz var. İnşallah o günleri görebilirsek. Şu anda tohumlanmadılar bile. Çok uzun bir süreç var önümüzde. Her neyse arkadaşlar, biliyorsunuz ki günümüzde hayvancılık ciddi anlamda zor günler geçiriyor. Bunun temel sebepleri de uygulanan tarım politikalarının bence yanlışlığıdır. Yani bunu örnek verecek olursak biliyorsunuz bir dönem öncesine kadar hayvancılıkta süt ve et fiyatlarının dengesizliğiydi. Bundan kaynaklı da bir sürü hayvanımız kesime gitti. Ve bunun neticelerini de bugün görüyoruz. Biliyorsunuz et fiyatları mükemmel derecede tırmanışa geçti. Süt fiyatları keza aynı şekilde, şu anda güzel bir sütün litresi 37 lira marketlerde. Yani daha kalitesizlerinin 25-26 lira civarlarında vardır muhtemelen. Her neyse, yani bununla alakalı benim görüşlerim şu şekilde. Eğer siz de hayvancılık yapmak istiyorsanız, özellikle büyükbaş özelinde şunları yapmanız gerekiyor bence. Ya üretmiş olduğunuz ürünü, atıyorum işte sütse sütü, besi hayvanıysa besi hayvanın etini, bunları bir şekilde ortada aracı olmadan müşteriye direkt olarak temas kurup satabilmeniz gerekiyor. Misal şu anda köylerde süt şeyleri, fabrikaları 10,5 liradan sütü toplatıyorlar. Yani biz de bir tane şöyle kırma cerseyimiz var. Mecbur ondan artık kalan sütleri, satamadığımız sütleri ona vermek mecburiyetindeyiz. Yani 10,5 liraya ona veriyoruz. Tabii ki de yağını alıp da veriyoruz. Yağını da 300 lira karşılığında bir kilosunu satıyoruz. Ama öyleyken dahi güzel para kazandırmıyor arkadaşlar. Güzel para kazandırması kastım şu. Biliyorsunuz ki yem fiyatları mükemmel derecede artmış durumda. Bir balya samanın 100 lira olduğu, bir çuval yemin 400-450 lira olduğu bir ortamda gidip de 10,5 liralardan sütünü satayım, işte 300 liralardan yağını satayım yapamıyorsunuz. Bakın yağ kazandırıyor şimdi işin açıkçası. Ama süt 10,5 liradan bedava arkadaşlar. Şu anda Gidip de bir çarşıda bir bardak çay içmeye kalksanız zaten 10 liralara içemiyorsunuz yani. Bir kahvede bir yerde içerseniz anca. Her neyse. Bundan kaynaklı benim düşüncem şöyle. Dedim ki 4 tane sağılır hayvan almak yerine ben gideyim 4 tane düve alayım. Hem param kısıtlıydı. Bunlara yetiyordu. Yani bir tane düve de alabilirdim. Veyahut da kredi çekip de 4 tane de alabilirdim vesaire. Ama istedim ki önce ben bir dükkanımı kurayım. Müşterilerime kendimi tanıtayım. Ondan sonrasında üretime geçeyim. Bu süreçte de hem bilgi birikimlerim artmış olur, hem insanlara kendimizi tanıtmış oluruz. Yani uzun bir süreç var önümüzde çünkü. Bu hayvancılık ciddi anlamda bir meslek arkadaşlar. Yani böyle sadece önüne işte yemini koyun, veterineri çağırın, hasta olduğu zaman o baksın etsin, öyle bir dünya yok. Birçok işinden kendiniz anlıyor olmanız lazım. Birçok işini kendiniz yapıyor olmanız gerekiyor. Yani atıyorum bir veterinerin buraya sadece geliş masrafı olarak, hani yakıt ücreti olarak bile bir dünya paralar isteniyor ki bunun ilacı vesairesi hariç. Siz en azından bu ne bileyim iğnedir vesairedir, bunları kendiniz yapabiliyorsanız zaten veteriner size elinizden geldiğince yardımcı oluyor. En azından buradan bir kar edebiliyorsunuz. Hani bunun gibi konular. Yani bunun da akabinde ileride işte YouTube aracılığıyla özellikle belli bir kitleye ulaşıp buradan direkt olarak müşterilere hizmet edebilmek veyahut da işte Bartın'da yaşıyorum. Bartın'daki yerel insanlara bunun sütünü ederinde satabilmek. Şu anda internet üzerinde 50-60 lira bandında Jersey sütü satılıyor. Ama gidip de tabii ki de kendi, yani sizi kimse tanımıyor, gidip de işte benim sütüm Jersey sütü kime satacaksınız? Yani gidip de pazar yerinin ortasına oturup 50-60 liraya kolay kolay kimse gelip sizden almaz. Ve siz de bununla uğraşmak istemezsiniz. Hem hayvanlara bakacaksınız hem de gidip sütlerini satmayla pazar yerine uğraşacaksınız. Bunu kimse istemez şahsen. Çünkü 4 tane hayvanın günlük sütü nereden baksanız 70-80 kilo günlük süt. Her gün bunu satabileceğiniz belirli müşteri kitlenizin olması gerekiyor. Ve ederinde de satarsanız, para da kazanırsanız zaten bu 4 ise 8 de olur. Çok da güzel paralar bırakıyor çünkü. Ama ederine satabilirseniz. Yani 50-60 lira bandına değil de atıyorum 30 liraya bile bir gün bir sütü satabiliyorsanız kilosunu, güzel para. Ben bunun hesabını kitabını daha öncesinde de zaten yapmıştım. Ciddi anlamda güzel paralar bırakıyor arkadaşlar. Yani 30 liradan başlarsınız. İlerleyen zamanlarda duruma göre 35 lira, 40 lira ederine doğru çıkartırsınız. Ama önce piyasaya girmek gerekiyor. Aslında işin temel mantığında tamamıyla şu var. Üretmiş olduğunuz ürünü satabilmek. Yani üretmek çok ayrı bir şey, satabilmek çok ayrı bir şey arkadaşlar. Yani gönül isterdi ki işte direkt sütçüye verelim. Yani 10,5 liradan değil de gelip benden 20 liradan almış olsaydı ben bugün Jersey yerine Holstein alırdım, koyardım buraya.
Üretirdim, giderdim sütçüye 20 liradan verirdim, paramı alırdım. Ama bugün 10,5 liradan hem satıyorsunuz çok uygun bir fiyata, hem paranız da bir ay, hani kart veriyorlar size. Bir ay içinde işte sütünü satıyorsunuz, o kart doluyor. Dolduktan bir ay sonrasında parayı alabiliyorsunuz. Yani bu şartlarda sizin zaten hayvancılığı yapabilmek ve bundan da para kazanabilmek, evinizi geçindirmek, yani böyle bir imkanınız zaten yok arkadaşlar. Yani şöyle ki örnek verecek olursak, yani ben bu sene fındığı paketlettirip satmayı düşündüm. Dedim ki bir çuval alayım, bunu paketlettireyim. Belli bir atölyeler var burada fındığı işte, onlara vereyim. Bunları da müşterilerimize satalım. Daha fazla fiyat hesabını kitabını yaptık. İşte bir ton fındığımız vardı. Bunu 105 liradan hesapladık kabuklunun kilosunu. Ona göre hesabımızı yaptık. İşte yarım kilosunu belli bir fiyat belirledik. Yani hesabımıza göre de bir ton fındıktan bu şekilde satacağımız zaman da 170 bin lira para kazanacaktık. Yani kabuklu olarak direkt toptancı satsaydık 100 bin liraydı. Ama paketlettirip müşteriye satabilseydik 170 bin liraydı. Satabildik mi? <laughs> Oldu mu? Olmadı. Neden olmadı? Çünkü çevremiz çok geniş değil. İşte YouTube'dan da belli bir kitleye sahip değilim. Çünkü kanalım açalı çok bir zaman olmadı ve çok da aktif değilim. Burada evet bayağı bir ihmalkar davrandım. Yani ilerleyen zamanlarda daha da aktif olup daha çok kitleye ulaşıp daha fazla insana kendimizi tanıtmak niyetindeyiz ki paralar kazanabilelim. Yani herkes ister ki günlük işte taze para gelsin cebine. Yani şu hayvanları ister düve olarak yetiştirip hani gebe bir şekilde satın, ister sütünü satın, para kazandırıyor. Ama bakın YouTube'da özellikle bu konularla ilgili çok videolar var. Bazı insanlar atıyorlar. İşte diyorlar ki hayvancılık para kazandırmıyor. Battık. İşte girdik işe, şu kadar paramız vardı, bunu batırdık, kredi çektik, bu kadar borca girdik, olmuyor, gitmiyor, sakın girmeyin, yapmayın diyen bir sürü insan var, bir sürü videolar var. Doğru. Yani bu şekilde yapamayan insanlar da var. Ama nedenini de az önce size anlattım arkadaşlar. Gidip de sütünüzü 10,5 liralardan satıyorsanız, ne bileyim, yani bu şekilde olduğu zaman zaten siz kazanamazsınız ki. Kar edebilme imkanınız yok. Sıfır. Ama diğer türlü dediğim şekilde yaparsanız güzel para kazanabilirsiniz. Yani Jersey üzerinde konuşacak olursak bir sürü insan şu anda orijinal, yani genetiği bozulmamış safkan Jersey'ler alıp parakende olarak bu işi yapmaya çalışıyor. Özellikle sosyal medya hesaplarına girip takip ediyorum. Bir sürü yeni yeni insanlar hesaplar açarak buradan bulunmuş oldukları işte ildeki yerel halka süt temini yapıyorlar. Yani bir sürü insan var. Yani bu insanlar bu işe başladıysa, yapabiliyorlarsa demek ki birileri bundan para kazanabiliyor. Bakın ben bugün gidip de Jersey'in İşte Trabzon çok meşhurdur biliyorsunuz Jersey'i. Bu hayvanların birçoğu kırma hayvanlardır. 1900'lü yıllarda ülkemize gelmiş Amerika'dan ve Danimarka'dan ama bunların birçoğunun genetiği bozulmuş. Bilinçli şekilde çiftleştirilmesi yapılmadığı için zaman içinde bu hayvanlar kırmaya dönmüş arkadaşlar. Ama şu anda da yurt dışından özellikle bir sürü hayvan geldi. İthal gebe düveler. Bunların satışları var. Yani ben bu hayvanları aldığım zaman misal 25 bin liraya aldım tanesini. Dediğim şekildeki Trabzon'daki hayvanların yavruları da 17 bin liraydı. Aynı aylıktaydılar. Bakın 17 bin lira vermek vardı, 25 bin lira vermek vardı. Ama ben dedim ki işin temelinde yani profesyonellik olsun. Yani profesyonellikten kastım şu, genetiği sağlam olsun. Yani bu hayvan bana 10 kilo 15 kilo değil de 20 kilo 25 kilo 30 kilo verebilsin. Yani bu kapasiteye, bu genetiğe sahip hayvanlar olsun. 3 kuruş fazla olsun, temiz olsun, kaliteli olsun mantığında. Biraz huysuzlar bu ara. Kızana geldiler. Neyse arkadaşlar, işin temelinde bu şekilde düşündüm. Tabii ki de bu şekilde düşünmeden önce birçok insanla görüştüm. İşte Jersey üreten, sütünü satan bir sürü insanla konuştum, görüştüm. İşte YouTube'dan bir sürü videolar izledim. İnternetten araştırdım. Yani şu Jersey'in özellikle safkan hayvanını bilen çok az insan var. Genelde şu şekilde Jersey deyince akla zayıf, bodur, işte 5-10 kilo süt veren hayvanlar geliyor. Ama değil. Bu hayvan mesela Jersey simenter melezi bir hayvan. Yani çok az bir <laughs> Jersey'li kalmış ama sütü mükemmel. Biliyorsunuz Jersey'lerin sütü, protein oranı, kazein oranı her şey mükemmeldir. Dünyanın en kaliteli sütü diye zaten geçer. İşte arkadaşlar biz bu işe başlarken bu şekilde başladık. Yani bunlar işin teorik kısmıydı. Biliyorsunuz ki işin teorik kısmıyla uygulama kısmı çok çok ayrı oluyor. Bu dama gelip de özellikle sabahları o soğukta bu hayvanların işte affedersiniz pisliğini temizlemek, bunlarla uğraşmak, etmek ciddi anlamda zor işlerdi. Ama zamanla alışıyorsunuz. Ben de alıştım. Ben halen de eski çalıştığım fabrikanın elbiselerini giyip de bu dama geliyorum. Yani her gün ben bu elbiseyi zaten giyiyordum. Bugün hala giyiyorum ama kendim için giyiyorum. Bir başkası için değil. Bir başkasını zengin etmek için değil. Yani ilk başladığımız günlerden şu zamana kadar bir sürü yol kat ettik. Yani çok YouTube'a video atmadım bunlarla ilgili, işte yapmış olduğumuz işlerle günü birlik hani videolar. Ama yani kamera arkasında bayağı bir yoğun günler geçirdik arkadaşlar. Özellikle yaz aylarında biliyorsunuz ki köylü durmaz. Köyde iş bitmez çünkü.
Tabii güzel zamanlar da oldu. Çok yorucu zamanlar da oldu. Bugünlere geldik. Yani ben şu ara ilk başladığım zamanlarda ahırımın şu kısmı yoktu. Hayvanlarım sığmıyor diye ekstradan yaptırdık. Suluklar yaptırdık. Badana yaptım. Olabildiğince temiz tutmaya çalışıyorum. Tabii şu anda gene örümcek ağları vesaire var. Yani ayda bir aldığımız halde gene oluyor. Hayvanlar gene pisletiyor. Oluyor yani, buna yapacak bir şey yok. Ama dediğim gibi hayvancılık para kazandırır arkadaşlar. Bizim, yani ben kendi özelimde konuşayım sizlere, hedeflerimden biraz olsun anlatayım. Benim istediğim şu, biliyorsunuz ki yani dünya gün geçtikçe bir gıda krizine doğru gidiyor. Özellikle temiz gıdaya ulaşabilmek çok zor bir hale gelmeye başladı. Yani şu anda mesela yapay et konusunda bir ilerleme sağlanıyor. İlerleyen zamanlarda insanlara yapay et verilecek. Yani şu anda diyebilirsiniz belki yapay eti kim alıp da yiyebilecek. Ama yediğimiz işte bu tavuk sucuklarıdır, sosislerdir, şunlardır, bunlardır. Onların da bunlardan çok bir farkı olduğunu ben düşünmüyorum şahsen. Çünkü insanların alım gücü gün geçtikçe düşüyor ve bunlara yönelmek zorunda kalıyor. Ve bundan da ziyade şimdi bazı durumu iyi olan insanlar, yani insan ister ki her şeyin organiğini, temizini yiyeyim, içeyim. Yani şimdi süt alıyorsunuz, en kaliteli sütü de alsanız şu anda, büyük markaların sütünü de alsanız, yani kötülemek için söylemiyorum ama çiftlik hayvanın sütü. Bu hayvan dışarılarda gezip çıkıp otlamıyor, hava almıyor, hareket etmiyor. Olduğu yerde sabit yiyor. İşte önüne devamlı yemler, şunlar, bunlar yiyor, ediyor ama diğer türlü atıyorum bir Karadeniz'in yaylalarında yiyen, bir işte otundan yiyen bir hayvanla o hayvanın sütü nasıl bir olabilir? Ama Karadeniz'in yaylasındaki hayvanın sütü o fabrikadaki hayvanın sütü kadar para etmiyor. Neden? Çünkü o fabrikanın sahibinin elinde para var arkadaşlar. Para en büyük güçtür. Yani bu hayvancılık özelinde de öyledir. Çünkü paranız varsa her şeyi daha ucuz yoldan sahip olabiliyorsunuz. Yem alıyorsun. Ay başı yem aldığınızı düşünün. Şu anda ben ilk girdiğim zaman üzerinde konuşacak olursak 370 liralardan düve yemini alıyorduk. Şu anda 475 lira olmuş. Aradan da en fazla 7-8 aylık bir zaman geçmiş. Tabii ben birkaç öncesine kadar bu yemi toptan bir şekilde fındıklarımı sattıktan sonra aldım. Dedim ki ilerleyen zamanlarda mükemmel derecede yem fiyatları fırlayacak. Alayım 50 çuval en azından, hani bütçem kadarıyla hesabımızı kitabımızı yaptık. 8 aylık bir yem giderimi sabitlemiş oldum. Yani özellikle bu büyük çiftliklerde, yani videolarında izlersiniz Sencer Solakoğlu gibi çok büyük çiftlik sahiplerinin kendilerinde bu şekilde bir stratejisi var arkadaşlar. Adamlar gidiyorlar, yani bizim gibi Direkt olarak da yem bayisinden falan değil ama gidip de fabrikayla anlaşıyorlar. Diyor ki işte bana senelik atıyorum 10 tır yem getir. Samancısıyla ayrı görüşüyorlar. İşte sılajcısıyla, şunuyla, bunuyla. Zaten birçoğu da kendi yemini kendi üretiyor. Niye? Çünkü bu adamlarda para var. Sizin 1 litre sütü 10 liraya mal ettiğiniz farz edelim misal. O adamlar belki de 6 liraya, belki de 5 liraya üretiyorlar. Çünkü yani ciddi anlamda sürümden kazanıyorsunuz arkadaşlar. Yani 10 çuval yem almak var, 1000 çuval yem almak var. Arada mükemmel derecede fark oluyor. Böyle olduğu zaman da para sizin elinizde. Fabrikanın sahibine git de şunu diyebiliyorsunuz. Bak ben şu kadar para vereceğim sana. Sen de bana bu kadar yem ver. Yani adamı bir şekilde orta yolu bulmaya zorluyorsunuz. Çünkü paranın gücü var. Ama bizim gibi böyle aile işletmesi sahibi insanlar bunu maalesef yapamıyor. Çünkü biz gidip de öyle tır tır yem alacak ne paramız var, ne onları koyabilecek yerimiz var, ne de hayvanımız var. Bizim böyle 4 tane 5 tane hayvanımız var. O zaman ne yapacağız? Yani ilk sene yapamazsınız belki ama ilerleyen zamanlarda işinizi ilerlettikçe, daha fazla para kazanmaya başladıkça atıyorum bir tane hayvanı satarsınız. Full o hayvanın parasıyla yem alırsınız kendinize. Bir senede ne kadar yeminiz gider? Atıyorum 10 çuval yem. İşte 10 slash torbası ondan alırsın. Ne bileyim 100 balya saman, bunları alıp kenara koyarsın. O zaman para kazanabilirsiniz. Ama diğer türlü eski usul yapacaksanız aydan aya işte yemini alayım, işte 100 balya saman alayım. Bizim eskiden böyleydi yani. Biz kışın ortasında saman alırdık. 70-80 liraya aldığımız samanı kışın ortasında 140 liraya aldığımız zamanlar da oldu. Nereden nereye iki katı. Bütün yaz boyunca almamışsın. Kışın ortasına gidiyorsun, diyorsun ki işte satıcıya bana işte şu kadar saman, tamam diyor, hay hay. Adam deposuna yığmış zaten samanı yazdan. Yani ucuz fiyattan. Çünkü adamın elinde para var. Yığdı koydu kenara. Sen de gittin kışın ortasında dedin ki bana saman getir. Tabii abicim dedi, hemen getirdi sana işte bir kamyon 50 balya 100 balya neyse koydu. O zaman diyecek ki 140 lira. Sen o zaman hayvancılıktan nasıl para kazanabileceksin? Kazanabilme ihtimali sizce var mı? Yani bu işler tamamıyla matematik, tecrübe, deneyim, piyasayı gözetlemek. Yani birçok konu var aslında. Sadece hayvancılık ahıra gelip de hayvanı yemleyip güzel bakmak değildir. Bunun ardında aslında birçok şey vardır. Yani ben fındık tarımıyla da uğraştığım için bu sene gittim işte fındıkçıların gruplarına girdim. Yani fındık üretimini yapan insanların. Baktık ki Türkiye genelinde Fındık çok az olmuş. Fındığın çok az olduğu zamanlarda fiyatının pahalı olacağı belli bir şeydir. Hükümetin açıklamış olduğu fiyatın 74 lira yanlış hatırlamıyorsam. Fındıklar toplandı, çuvala girdi. Aradan birkaç gün geçti. Hemen şeyciler geldi. Fındığı işte alan adamlar geldi. 78 liradan bakın. Devletin açıkladığının üstünde ilk defa yüksek fiyattan geldiler. Hemen almak istediler. 78 liradan bizim köyün birçoğunu topladı gittiler. Ben satmadım. Aradan bir iki ay geçti. İşte artık yaz sonlarına doğru yem almamız da lazım. Dedim ki satalım. Kaç lira? 100 lira. Güzel para. Bir ton fındığımız vardı. 78 lira alacaktık. 100 bin lira para aldık arkadaşlar. Yani arada 22 bin lira gibi bir fark vardı. Ben zaten 50 çuval yemi 2500 lira paraya aldıydım. Bir nevi yani elimde bir tık daha bekleterek fındığı 50 çuval hatta daha da fazlasını bedavaya getirmiş oldum bir nevi. Yani bu size söylediğim sadece hani bir örnekti. Malınızı ederine satabilmek için yani çevreyi, piyasayı, bu işi yapan insanlarla devamlı böyle irtibat halinde olmanız gerekiyor. Gözlemlemeniz gerekiyor. Bunları yaparsanız o zaman para kazanırsınız. Yani adamın elinde misal işte 100 tane hayvan vardı besilik. Et fiyatları şu an mesela çıkacağı konuşuluyor. Bu adam bir ay öncesinde satmış olsaydı atıyorum 250 liradan kestirecekti. Ama bir ay sonra sattı. Her şey fırladı gitti. Kaç lira oldu? 300 lira. 100 tane hayvandan mükemmel derece para oynuyor arkadaşlar. Yani bunları takip etmeseydi bu adam gidip de 250 liradan satsaydı o zaman zarardı. Çok büyük zarara girmişti. Sonra diyecekti ki ben para kazanamadım. Yani burada birilerini suçlamak için söylemiyorum. Kimse beni yanlış anlamasın. Ben profesyonel anlamda çiftçilik, hayvancılık yapan bir insan zaten değilim. Ama sizlere sadece gördüklerimi, duyduklarımı, şahit olduklarımı aktarmak istiyorum arkadaşlar. Para parayı çekiyor. Elinizde güzel bir sermaye yoksa bu hayvancılık işine girmek ciddi anlamda hani girseniz dahi para kazanabilmek çok çok zordur. Yani bugün bir ahırın maliyeti ciddi anlamda büyük paralar. Ben ufak bir bölümünü yaptırdım. Yani mükemmel para gidiyor. Ahır yaptırıyorsun, içine hayvanını koyuyorsun, işte teçhizatını alıyorsun. Ben mesela hayvan yatağını alamadım bu sene. Yani bütçemiz yetmedi. Önümüzdeki seneye nasip. Gibi gibi. Tabii her şey maliyet değil. Bunun güzel yanları da var. Ne var mesela? Böyle tatlı kızlarınız var. Bakın arkadaşlar. Şimdi fabrikada çalışıyordum bugün. Hiç unutmam. İşler çok yoğun böyle. Yazın ortası ama fabrikanın içi mükemmel sıcak yani. Dışarıdan da sıcak. Her neyse çok susadım. Gidip bardak su içtim.
Yani Amir de beni bekliyormuş sanki böyle. Bak bir geldi, sen de o kadar işler yoğun, seni bekliyorlar ediyorlar. Niye çabuk olmuyorsun, niye su içmeye gidiyorsun? Baya bir tantana oldu orada. Bir şey diyemiyorsun. Niye? Çünkü ödemen gereken kredi kartı borçların var. İş yok. Yani bu bölgede iş bulamıyorsun kolay kolay. Bartın küçük bir yer. İş imkanı çok kısıtlı. Yani birçok lafını yutmak zorunda kalıyorsun. Başını öne eğiyorsun. Eyvallah diyorsun. Demek zorunda kalıyorsun. Başka bir şansın yoktu. Yani gecenin 12'sinde işe gidiyorduk. Böyle garip garip insanı yaşlandıracak, kocattıracak hallerdi arkadaşlar. Yani ben bugün yaptığım işten gayet memnunum. Tabii ki de şu anda hayvancılıktan bir para kazanma modunda değiliz. Ne bileyim, hiç süt falan satma olayımız yok. Hayvan satma olayımız yok. Şu anda tamamıyla yatırımdayız. Aldığımız birikimimizi, şuyumuzu, buyumuzu, her şeyimizi hayvanlara, ekipmanlara yatırdık. Ne bileyim, çapa aleti aldım. Kasasını aldım. Yem aldık, şunu aldık, bunu aldık. Yani arabamı sattım, fındığımı sattım. Birikimimden verdim. Zamanımdan verdim, emeğimden verdim. Bu noktalara bugün geldik. İlerleyen zamanlarda inşallah emeğimizin karşılığını alabileceğimizi ben düşünüyorum açıkçası şahsen. <coughs> Yani nasip olursa YouTube'da güzel yerlere gelebilmek, en azından Bartın'daki işte yerel insanlara satarken şunu diyebilmek. Bakın işte size sattığım ürünün hayvanlar bunlar. Süt satıyorsak misal. İşte bakın hayvanlar bunlar. Temizliği bunlar. Süt, işte hijyen bu şekilde. İnsanlara bunları gösterebilmek. Ben sadece süt satmak istemiyorum. Yani bunun yanında da işte ileride zamanlarda yumurta tavukları alıp işte bunun yanında yumurta satabilmek. Sonrasında bahçemizde işte mısır, fasulye, ne bileyim elma, armut ne yetiştiriyorsak, ne varsa bunların hepsini müşteri satabilmek. Yani bunlar oluyor bahçemizde, her şey fazlasıyla oluyor. Yani ekmek uğraşmak <laughs> gerekiyor tabii ki de. Ama karşılığını alabileceksek neden olmasın? Manavdaki 20 liraya satılan atıyorum bir kilo elmayı ben de 20 liraya satabiliyorsam veya 15 liraya sat. Hani vergin daha düşük, ne bileyim giderlerin çok daha az vesaire. Yapabiliyorsan çok güzel. Hayvancılığın yanında bunlar da var. Aslında iş tamamıyla üretmek, ondan da bir tık daha fazlası müşteriye pazarlayabilmek. En büyük sıkıntı zaten şu anda tarımdaki bence bu. İnsanlar üretmiş oldukları ürünleri pazarlayamıyorlar. Misal limon bu sene biliyorsunuz bayağı bir haberler falan da çıktı. Bir sürü insan bahçesini söktürüyor ağaçları. Bir tane teyze de vardı. Limonu alıyor. İşte 50 kuruştan 1 liradan kilosunu döktürüyor bahçesine. Sonrasında gidiyor bunların kabuklarını soyup kabuk şeklinde bazı firmalara satıyormuş. Güzel de paralar da kazanıyormuş gibi. Şimdi her insan tabii ki de bunu yapabilir mi? Uğraşmak ister mi? Tabii ki de istemez. Ama yapabilir.
Yani şunun sütünü insan <laughs> ister ki gelsin adam kapımdan alsın götürsün. Kaç lira? 20 lira. Güzel de para kazanıyoruz. Allah bereket versin demeyi insan ister. Ama maalesef bizim ülkemizde böyle bir dünya yok. Yani işler tamamıyla emeğe, gayrete, çabaya kalıyor arkadaşlar. Çabalamanız gerekiyor. Birazcık insanlarla fazlasıyla haşır neşir olmanız lazım. Güler yüzlü olmanız lazım. İşinizi düzgün, istikrarlı yapmanız lazım ki insanlar da sizi tutsun, sevsin. Malınız da zaten güzelse, kaliteliyse her türlü işini yaparsınız. Bir gün elinde süt kimsenin kalmaz. En kötü gider sütçüye sütünü satarsınız. Yağını da ekstradan gider satarsınız. Bugün sosyal medyadan satabilmek kolay. Ben köydeki birçok insana dahi biz yağ satıyoruz. Çünkü insanlarda hayvan yok. Köydeki bir insan 300 liraya biz yağımızı sattık. Demedi ya arkadaş niye 300 liraya satıyorsun? Demedi. Şimdi markete gitsen aldığınız yağın üzerine bakın. Yüzde kaçı tereyağı? <laughs> Geçen görmüştüm %30, %40'larda yalan olmasın öyle bir tereyağı oranı vardı. Geri kalan neydi bilmiyorum artık. Bizim sattığımız %100 şu hayvanın işte kaymağından, sütünden elde etmiş olduğumuz tereyağı arkadaşlar. Elde çalkalıyorsun, ediyorsun. Sonradan gidip veriyorsun. İçinde katkı maddesi sıfır. Hiçbir şekilde yani şey yok. Organik yani %100. Verdiğimizde belli. Saman veriyoruz. Mısır silajı veriyoruz. İşte bir de fabrika yem veriyoruz. Yaz aylarında tabii ki dışarıda çıkarıyoruz. Mera arazimiz de var. Böyle işte arkadaşlar. Bence hayvancılık güzel bir şeydir. İnsanın her şeyden önce psikolojik olarak böyle etkiliyor arkadaşlar. Yani mutlu oluyorsunuz. Hayvanlarla uğraşmak, insanlarla uğraşmaktan kat ve kat çok daha güzeldir. Değil mi kızım? <laughs> Hanımefendi nasılsınız bugün? Şimdi insanlarla uğraşacağınıza gelin böyle bu hayvanlar sizi yalasın. Tabi dillere birazcık törpü gibi oluyor ama. <laughs> Isırırım seni bak. Arkadaşlar burası böyle. Çok stresli olsan, mutsuz da olsan böyle geliyorsun. Böyle iki elini törpületiyorsun. Hem nasıl elleriniz güzel tertemiz oluyor. Doğal organik törpü. <laughs> Arkadaşlar ne yapıyorsanız yapın ama seveceğiniz bir iş yapın. Para da kazanıyorsunuz bunun yanında mükemmeldir. İnsan hayata bir kere gelir. İkinci kez gelmez. Ben ömrümü bir fabrika köşesinde asgari ücretle çalışarak bitirmek istemedim. Çünkü bu şekilde yaparak bana bir gelecek sunmuyor. Yani asgari ücretle çalışan arkadaşlara beni yanlış anlamayın kesinlikle. Ben de sizlerden biriydim bir zamanlar. Şimdi çiftçiyim. Çok da mutluyum. Umarım sizler de bir gün böyle benim gibi çiftçi olursunuz. Hayvan bakarsınız, ne bileyim tavuk bakarsınız. Fındık bakarsınız.
Ne bileyim bu tarz işler yaparsınız. Hayvancılık, tarım güzeldir arkadaşlar. Tarım bizim geleceğimizdir. Bir ülkenin bağımsız olması için tarım olmazsa olmazıdır. Gidip de Rusya'dan ne bileyim buğday alıp da, ayçiçeği alıp da, Bulgaristan'dan saman alıp ne bileyim yani değişik değişik ülkelerden biz tarım ürünleri ihraç ediyoruz. Yani Meksika'dan bile nohut ithal ediyormuşuz. Ne alaka? Memleket bizim topraklarımız dünyanın en verimli toprakları. İnsanımız keza aynı şekilde çalışkan insanlar. Her şeyin en iyisini biz Türk milleti olarak yaparız. Bundan yana bir şeyimiz yok. Ama tabii ki de biraz cesaret gerekiyor. Ben cesaret ettim. Başladım. Şu anda çok büyük paralar kazanan biri değilim. Çok büyük hayvanlarım, sürüm falan yok. Ama gayet mutluyum. İnanıyorum ki günün birinde bu dediklerim de olur. Çok büyük sürülerim olmasa da güzel paramızı kazanabildiğimiz, alnımızın teriyle ailemizi geçindirebileceğimiz kadar bir para kazansak yetiyor. Yeter ki gidip de birilerine kul olmayalım. Sadece Allah'a kul olalım. Düşüncem bu şekildeydi arkadaşlar. Yani profesyonel değilim dediğim şekilde. Umarım bu sözlerimi yanlış anlayanlar olmaz. Bunlar sadece benim düşüncelerimde. Birilerini yargılamak için de söylemiyorum ama artık tarım için teknoloji gerekli. Şu <laughs> elimde tutmuş olduğum, beni görmüş olduğunuz telefonda bütün dünya yatıyor arkadaşlar. İnsanlar ulaşım artık çok çok daha kolay. Durduğunuz yerden sadece bu şekilde video çekerek bir sürü insana ulaşabilirsiniz. Üretmiş olduğunuz ürünleri pazarlayabilirsiniz. Kolay mı? Hayır. Hiçbir şekilde kolay değil ama hayatta zaten hiçbir şey kolay değil ki. Her şey zor. Her şey çabanıza, emeğinize bakıyor. Eğer tabii <laughs> zengin değilseniz. Bizler de zengin değiliz. Bizler köylüyüz, çiftçiyiz. Emek, gayret bizden, takdir Allah'tan. Değil mi kızlar? <laughs> Arkadaşlar durum böyleydi. Yani benim gördüğüm, tanık olduğum, şahit olduğum olaylar böyleydi. Umarım birilerine bu videomuzda faydamız dokunur. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Arada bazen dilim sürçüyor, kusura bakmayın. İlerleyen videolarda görüşmek üzere. Kanalıma abone olup beni desteklerseniz, yorum atarsanız çok çok mutlu olurum arkadaşlar. Yorumlarınız benim için çok çok önemli. Tekrardan teşekkürler. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Kızlar merhaba deyin. Hoşça kalın deyin. <laughs> Hoşça kalın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.